Acıyı sevmek olur mu dedi üstad. Olur dedim. Acı acıtmayacaksa. Sevmek mümkün dedim. Acı nasıl acıtmaz dedi evlat. Yüreğindeki korla alışırsan yaşamaya acıtmaz üstad dedim. Alışma dedi. Candan parça sökülmez dedim. Üstad dedim. Neden sustun? Yüreğim acıyor evlat dedi. Acı hissettiğin kadar acıtır oysa. Benim hislerim öldü diyemedim. İkimiz de sustuk sonra.